Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına ben niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım ne diyor bize bugün enerjimiz. Bayramın son gününden herkese tekrardan kucak dolusu selamlar, sevgiler diyorum. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, son zamanlarda çok sık geliyor bu soru bana. Abone olduktan sonra bildirimlere bastığınızda gelen videolarım yüklendiğinde size bildirim geliyor. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Buket Hanım tek video mu oluyor? Neden bize bildirim gelmiyor gibi e, hani bu anlamda yorumlar geliyor bana. Buradan belirtmek istiyorum. Bayram, Ramazan, bayram bitti artık arkadaşlar. Bildiğiniz son güne geldik. Gerçekten çok hızlı geçiyor zaman. Derdimizi bilmiyorum. Hani herkesin sığındığı bir liman elbette ki var. Siz yüreğinizdeki o inanca lütfen gerçekten yüklenin, sığının, tutunun diyorum. Ve e, bu sıkıntıyla alakalı niyetlenin bakalım ne diyecek bize bugünkü fincanımız. Ben tabii ki de kolektif adına niyetlendim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra sizlere de gösteriyor olacağım. Uyan sizin olsun arkadaşlar. Uymayanı evrene gönderin diyorum ve gördüğümü sizlerle de paylaşıyor olacağım. Şimdi önce kaygılarımıza, korkularımıza baktığım zaman uzanıyor mesafeler. Yani şöyle, şuradaki iki insanın aklından uzananla şuradaki iki insanın, yani gelecekle geçmiş arasında bir köprü kurulmuş. Bugün tam da siz ne yapacağım dediğiniz bir noktadasınız. Karşınızda birisi var ama o birisi sizin için küçük birisi, yeterli değil diyorsunuz, vasıfsız diyorsunuz. Ben daha güçlüyüm diyorsunuz ya da. Ama öte yandan da bir bağla birbirinize bağlanmışsınız. O bağı nasıl kaldırırım diye de bir e, kaygı durumunuz var. Göbek bağı gibi birbirinize bağlandığınız bir durum söz konusu arkadaşlar. Bir kez konuşmuşsunuz, yeterli olmamış, istediğiniz noktaya gelememişsiniz. Şimdi bir kez daha konuşacaksınız. Eee... Bu konuşma ile de aslında yine bir şey çözüldü mü deseniz bana, derim ki sizin kafanızda bir şeyleri çok büyüttüğünüz o noktayla alakalı iki tarafta çok inatçı. Aslında bir çözüm resmen şöyle bir bağ var yani. Bir kere karşı karşıya uzayıp gidiyor, bir kere karşı karşıya uzayıp gidiyor, bir kere karşı karşıya. Üç defa, üç hamle, üç ayrı konu. Ya üç ayrı dertle alakalı ortak kişi yine size sorun yaratmakta. E, ya da işte üç, kafanızda üç ayrı plan var ama sizin hayatınızda o kişi ile alakalı e, bir sizi tutuyor o kişi. Bağlı olduğunuz bir insandan bahsediyor. Babanıza saygınızdan durmak gibi bir şey bilemedim ama bunun cevabı sizde var. Gömülmüş bir anahtar var. Yani üstü örtülmüş bir konunun tekrardan gündeme gelmesi söz konusu. Şimdi aslında size gelecek olan bir, iki, üç tane kısmetin olduğunu görüyorum.
Aslında şu demek istiyor arkadaşlar, çok net aldığım enerjiyi aktarayım. Senin üç ayrı konun var, üç ayrı derdin var, üç ayrı mücadele sürecin var. Aslında her birine cevapların var senin ya da yeterli gelmiyor sadece. İşte e, senin hedefin yüz ise sana seksen geliyor. Üç konuyla ilgili de çok güzel çıkış kapıları açılmış arkadaşlar. Yani çok umutsuz olduğunuz bir noktada üç tane fırsatın ardı ardına geldiğini görüyorum. E, güçlü bir karaktersiniz, inatçı bir karaktersiniz. Bir düzeni kurmanız gerekiyormuş gibi. Aslında çok da güzel bir balığınız da gelmiş buraya. E, birisiyle telefon görüşmesi yaptıktan sonra şurada tam da e, hani aslında bayram süreciymiş gibi, yani aile büyükleriyle toplanılmış, sanki toplantı yapılmış gibi. Ya da siz zaten e, bayrama kadar ki bu işte hani e, işte çarşamba gününe kadar diyelim, o hafta bir şeyi hallettim ben demişsiniz gibi. Siz bir şeyi artık şekillendirmek üzere hamle yapmışsınız diyor burada. Aldığınız hiç beklemediğiniz bir haber size çok büyük bir çıkış kapısı oluyor. Gücünüze ah. Şimdi ben burada bu noktada sizi şöyle görüyorum. Belki de beklemiyordunuz ama çok güzel bir destek gelmiş. Resmen başınızı yaslamışsınız. E, güzel bir destek almışsınız arkadaşlar. Bu sizi ciddi anlamda yüreklendirmiş veya cesaretlendirmiş diyebiliyorum. E, aslında rahatladığınız bir noktadasınız. Şimdi sadece sizde değil, karşınızdaki insanlarda da ciddi anlamda kafa karışıklığı yansıyor. Bu da aslında işte sizin ne yapacağınızı kestirememenize sebebiyet vermiş gibi ama e, neye niyetlendiğiniz, dileğiniz ne bilmiyorum. Bugününüz karışık da olsa özellikle yani Nisan bitimi, Mayıs ayı içerisinde sizin hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Dinleneceksiniz. Biri, birisi ağız yamultuyor, yalan atıyor size demek bu. E, haber getiriyor ama çok da o haber e, emin olmadan adım atmayın ya da ona bağlı bir karar vermeyin derim. E, çok net bir şekilde şey hali var orada. Yalan, ağız yamukluğu, ne diyelim ona? Hurafe bilgi. Aslı başı yok o bilginin. Hani birazcık temkinli davranın o noktada. Mayıs ayında hamle yapacaksınız diyor. Diyor ki hani sen karar verdin ve bunu yapacaksın ama orada aldığın haberin gazına gelme ya da emin ol o bilgiden. Ona göre adım at bak der gibi çıkmış burası. Bunun dışında e, şunu söylemek istiyorum size arkadaşlar. E, dengeleri kuracaksınız. Çok sevdiğiniz birisiyle bağınız çıkmış burada. Mesela Mayıs'ın sonunda üç kişilik bir aile olabilir. Aradaki kişi sizin çocuğunuz olabilir. Belki de buradaki mücadele e, çocuğunuzla alakalı üniversiteye gidecek ve bunu kestiremiyorsunuzdur. Bilmiyorum ama Mayıs'ın sonunda iki kişi, iki büyük, ortaya bir küçüğü almış. Hani biz senin destekçiniz, yardımcınız der gibi çıkmış açıkçası.
Şimdi şunu söylemek istiyorum size. Arkadaşlar, ee, bir şey konuşuluyor. Mayıs'ın sonunda bir şey konuşuluyor. Siz üç kişisiniz. Ee, yan odadan, yan masadan, hani böyle <laughs> yan daireden bardak koyar dinleyenler vardır ya. Üç kişi kulak kabartmış sizin e, aile diye olarak değerlendireyim. Ya da üç, üç, üç arkadaşsınız zaten şirkette. Üç müdür, üç amir bir şekilde konuşuyorsunuz. E, ama orada sizin sonuçlarınızı bekleyen, ayrıca da yapmıyoruz, dinlemiyoruz, yok canım bizim ilgimiz diyen üç kişi de kulak kabartmış. Adeta ellerinde bardak olsa dinlerler gibi bir durum var. Arkadaşlar bir şeyi paylaşamıyorsunuz. Mayıs ayında biraz daha hayatınız bu dinginlik sonrasında e, yine üç konu olarak bakarsak e, birinci konuda gerçekten güzel gelişmeler var. İkinci konuda aslında siz çözümü iki kişi bulmuş birini kolluyor gibisiniz. Diğer tarafta fikir çatışması yaşıyorsunuz. Yani eşinizle e, bildiğiniz dileğinizin önünde çıkmışsınız. İki kişi, eş diyorum ben, partner deyin. Siz işte birisi olsun, yoldaşınız olsun. Önde bir, bir konuşma yapıyorsunuz. Ağacın önünde bir konuşma yapıyorsunuz. Ağacı geçiyorsunuz, farklı bir konuşma yapıyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. İlk başta planladığınız bir durum var ama sonrasında bu durum değişiklik gösteriyor. Siz de sanki bundan aslında bekliyorsunuz gibi. Yani birinden söz almaya çalışmışsınız. Aslında o sözü vermiş ama siz de biliyorsunuz ki verilen sözü tutmama potansiyeli var. Güvenmediğiniz biri var anlamına gelir ya da her an fikir değiştirebilecek birisiyle bir ortak noktada buluşmaya çalışıyormuşsunuz gibi çıkmışsınız burada. Şimdi bu da Haziran ayında arkadaşlar gerçekten e, sizin net bir karar vermeniz gerekecek. E, arada kalıyorsunuz çünkü, arada kalacaksınız çünkü. Hani annemlerle benim eşimin arasında kaldım dersiniz. İşte ne bileyim iki evladım arasında dersiniz, bir şey bir şey. Yani burada bir arada kalacaksınız. İki işi birden götürebilirsiniz. Teklif gelir, hem ayrılamazsınız hem de kaybetmek istemezsiniz ama e, orada iki işi birden götürürsünüz gibi de diyebiliyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar bir şeye uzatmaya çalışıyorsunuz elinizi. Haziran ayında özellikle, ya Haziran ayı diyorum ama mesela Mayıs'ın aslında sonu da olabilir bu. Bu olayı, bu kararsızlığı ya da bu ikilemi yaşadıktan sonra siz birisine el uzatacaksınız. Yani aslında belki de e, arada kalma sebebiniz tam da karşınızdaki insanın belki de kararsızlığıyla bağlantılıydı da sanki ona el uzatacakmışsınız gibi aklınızda bir plan var. Bir paraşüt çıkmış, birazcık böyle e, aklınızdaki planı devreye sokmaya çalışacaksınız. Yani sanıyorum bir B planınız var. Bu olayla alakalı tek plan yok arkadaşlar. Kafanızdan bir el uzatıyorsunuz. Bir B planı e, çıkmış. E, sizin için Hedef şu. Ama bu olmazsa bir de şuradan giderim dediğiniz ya şu an davet ediyor. Bu Nisan, Mayıs, Haziran aylarında hani bayram sonrasında kalan üç gün, beş gün, on gün neyse bu süreçten başlatacağın Mayıs ayını ve Haziran ayını kapsayan süreçte lütfen ve lütfen e, aklında bir B planı da olsun, tamam mı diyor. Akrabalar ya da aileyle alakalı. Gerçi bakın şimdi hanenin tam ortası olarak değerlendirilir ama bu sizin bilincinizdir de, bu sizin yüreğinizin tam içidir de aslında. Hani karışık parçalanmış görüyorum sizi. Herkesin derdine koşmaya çalışır belki de ama köklü bir ağaç kökü var burada. Yani iflas etmiş olabilirsiniz. Bakın köklü bir ağaç. Belki de aileden, atadan gelen bir işi yürütemediniz. Ya da zaten aslında e, kurumsal bir firmada köklü bir yerde çalışıyorsunuz. Şimdi e, burada e, burada ağaç kökü çıkmış. E, biraz e, güçsüzleşmiş olduğunuz kararsızlıklar sizi yormuş anlamına taşıyabilir. Ama şey hani böyle ağaca aşılarsın, ağacı işte e, ve verirsin ilacını, gürleşir ya, köklü çünkü çınar bu. Kökü çok güzel. Çalıştığınız firmada yaşadığınız sıkıntılar olabilir ama sen köklü bir yerdesin. Bu kök kolay kolay çıkmaz oradan. Ailende. Sen işte belki de çok ciddi bir maddi mücadele verdin ama bu kök güçlü bir kök. Ee, şimdi özellikle insanların, sevdiğin aile fertlerinin ya da hem işten hem aşktan hem de aileden nedir bu arkadaş üst üste geldi dediğin bu süreçleri mücadele ederek tabii ki de atlatacaksın. Kolay, hani anlatması kolay oluyor ama yaşaması kolay değil, hepimiz biliyoruz. Ben sadece sonuç odaklı yorumluyorum burada. E, siz bu kökü güçlendirirsiniz. İş hayatınızda kalabalık olan e, insanlar var. Küçük küçükler, her biri sanki hani bir fabrikada çalışan bir grup gibi, işte bir hastane topluluğunda çalışıyor. Yani bir topluluk bu. Ama orada sizin önünüz açık ve aydınlık. Yani siz bu kökü iyileştirirsiniz. Niye kökü hem işten hem aileden değerlendirdim biliyor musunuz? Çok sınırda kalmış. Acaba parayı kazandıkça köklendiğiniz için mi, yoksa ailedeki kök olduğu için mi para kazanmak gibi bir ikilem olabilir. Ben gördüğümü aktarayım enerjisini. E, tabii ki de burada e, sizin ne düşündüğünüz, nasıl anladığınız da önemli. Aşk hayatınıza baktığımda bir kere koca koca bir göz görüyorum. Bu nedir bu? Bir çift olarak gözlemleniyorsunuz arkadaşlar. Ama hep bir denge sağlanıyor, ben size söyleyeyim. Yani birbirinize sormadan sakız almazsınız. Birbirinizi kırarsınız ama yine de barışırsınız. Burada insanlarla beraber ayrı gibisiniz ama herkes birileriyle konuştuğu için oluyor. Sonra yine birlikte karşılıklı oluyorsunuz. Koca koca gözler var burada. Hani evliliğiniz burada, e, aşk hayatınız burada ya da partnerinizle olan aslında birlikteliğiniz bir şekilde insanların gözünde nedir? Belki evladınla yaşıyorsun hayatın, hayat arkadaşın aslında o senin. E, karı koca değilsin bile. Herkesin farklı sorunları olsa da yine de ortak noktada buluşulacak diye dileğin, niyetin, bu falı dinleme sebebinin ne olduğunu bilmiyorum ama güzel gelişmelerin olacağını bil.
Mücadelenin sonucu senin adına hayırlı verir, hayırlı sonuçlar verir. Burada tatravalide oturmuş bir çift var. Yani dengeler sonunda sağlanıyor. Birbirini öpen bir birliktelik var. Bu da yine bağınızın tekrar güçleneceğini söylüyor. Bir ayrılık olur mu? Ee, inişli çıkışlı bir süreç olur ama ayrılıkla sonuçlanır mı? Hayır. Ha, bir ayrılık sonrasında hayatına biri girer. Onunla olur mu olmaz mı diye inişli çıkışlı süreç yaşarsın ama sonuçta evet güzel bir beraberlikte yaşanılır dedi bana burası. Ben sadece gördüğümü aktarmaya çalıştım. Ee, görebildiklerim böyle diyorum arkadaşlar. Şimdi ee, şunu söylemek isterim. Ee, güzel ilerleyecek. Özellikle yaz sonu, sonbahar için bir planınız oluyor ama çok net, net tertemiz oluyor. Yani var da mı uygularsınız yoksa yaz dönemi mi aklınıza gelecek bilmiyorum ama güzel bir sonuç var burada. Özellikle yazın sonu için söyleyebileceğim güzel bir enerji alıyorum. Hakkınızda hayırlı olan sizin olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bayramı da Allah'ın izniyle bitirdik. İnşallah sağlıklı olduğumuz daha nice bayramlar yaşayalım. Hep birlikte sevdiklerimizle eksilmeden, tek duam. Bunun dışında arkadaşlar bugünkü sıkıntınızı bilmiyorum ama gerçekten ilahi adaletin evrende işlediğini, yapılanın yanına kâr kalmadığını hem deneyimlerimle hem gördüklerimle hem de inancımla sizlere bunu söylüyorum. O yüzden moralinizi demoralize etmeden, yani aslında enerjisel olarak da hayata tutunmaya devam ederek. Beddua enerjisi, işte insan tabii ki de diyor ki yaşa inşallah, evet evet yani çok haklısınız, bu sizin kötü olduğunuz anlamına gelmiyor. Ama arkadaşlar bilin ki insanoğlu neyi yaşattıysa aynısını yaşıyor. Size bu kişi kimse neyi yaşattıysa, hani kimse çomak sokan bilin ki karşılığını görecek, aynı yerden çomak sokulacak, aynı yarası açılacak. Dolayısıyla insan kendine yapıyor, başkasına değil. İlahi adaleti teslim edin, enerjinizi negatife hiç çevirmeyin derim. Bunun dışında bugünkü kapalı acaba ne yapacağım dediğiniz nokta vardır. Çıkmazda hissederiz. İnsan o zamanlarda çok umutsuz oluyor. Aslında insanı en güzel ayaklandıracak şey e, aslında gerçekten e, burada umut. Yarınlarınızdan umudunuzu kesmeyin. Bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Gerçekten e, burada Rabbim o çıkış noktasını sağlıyor. Bunu bilin isterim. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Sağlıkla beraber e, ne kadar hani o sağlıksal süreçlerimizle alakalı neler yaşadık hepimiz unuttuk tabii ki de, kötü gün herkes unutmak istiyor. Ama şunu biliyorum ki arkadaşlar, e, sağlığımız yerindeyse gerisini hallederiz. Yeter ki başta sağlık olsun, ölüme çare yok. Yaşadıklarınızın geçecek olduğunu bilin. Buradan alınması gereken dersler vardır. Ben hep pozitif enerjinin bize dönüşü de pozitif olacağına inananlardanım.
O yüzden diyorum ki ağzınızdan çıkacak olan kelimeler aslında bir gün sizin hayatınız olabilir. Lütfen pozitif olarak evrene gönderin. Ee, inanın, istek ve dileklerinizi netleştirin. Tek isim söyleyin. Bunu istiyorum, bu marka istiyorum diye net söyleyin. Ve e, göreceksiniz onu elde etmek için size kapılar açılmaya başlayacak. Deneyimleyin arkadaşlar, bunu deneyimleyin isterim. Bugünlük benden bu kadar. Bu arada lütfen e, abone olup bildirimlerinizi de zile tıkladığınız takdirde size bildirimler açılmış olacak. Gelen e, videolarda size e, uyarı geliyor olacak. Bunun için çok video kaybeden arkadaşlarımın isyanı var bu ara. Sık sık dile getiriyorum, kusura bakmayın, bunu bilin diye. E, abone olmadan izleyen arkadaşlarım olduğundan dolayı niye bildirim gelmiyor diye yakınmalar da olabiliyor. Teknik ekipten yardım aldım, bununla alakalı bilgi aldım. O yüzden duyuruyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.